Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, günümüzde streamerları en çok etkileyen konulardan birinden bahsedeceğim. E, tahmin edebileceğiniz gibi konumuz DDoS. DDoS'un ilk başta ne olduğunu e, açıklayarak başlayacağım. DDoS aslında DoS kelimesinden e, türemiş bir kavramdır. DoS ise Denial of Service demektir. Yani e, servisin erişiminin engellenmesi şeklinde Türkçe'ye çevrilebilir. E, DDoS dediğimiz zaman ise burada Distributed Denial of Service'ten bahsediyoruz. Yani e, saldırı orijini, saldırının başlangıç lokasyonu tek bir yer değil, e, birçok lokasyondan gelmesi anlamına geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki e, bunları bildik, ne işimize yarayacak? E, DDoS korumasının çok farklı yöntemleri var. Ha, bunun için siteler var, vesaireler var, parayla ödeyebileceğiniz servisler var. E, bunlar tabii ki size e, belirli kategorilerde belirli korumalar sağlayabiliyorlar. Özellikle ödediğiniz paraya kıyasla. Ee, yaklaşık biraz araştırma yaptım. on dolar, yirmi dolardan falan başlayıp yaklaşık bin iki bin dolara kadar çıkan e, DDoS koruması servisleri var, servisleri var. Şimdi ev kullanıcısı olarak bizim bunlara ihtiyacımız var mı? Onu cevaplayayım. Ee, eğer ki hani zaten stream falan yapmıyorsanız e, bu korumaya ihtiyacınız yok. Ama stream yapıyorsanız ve e, yüksek izleyiciniz varsa, sizden gıcık kapan biriniz varsa bu korumaya ihtiyacınız olabilir. Ama ben size bu korumaları almadan önce yapabileceğiniz e, çok basit şeylerden bahsedeceğim. Bunlar büyük ihtimalle DDoS sorunlarınızı çözecektir. Şimdi öncelikle D DoS'un, yani daha doğrusu DoS mu yiyorsunuz yoksa DDoS mu yiyorsunuz? O e, konusu var. DoS e, dediğim gibi tek bir e, lokasyonuna atılan saldırıdır. Yani tek bir I P üzerinden size saldırılar gelir ve genelde o lokasyondaki bilgisayarın internet hızı maksimum saldırı gücü olarak tabir edilebilir. E, Böyle, böyle saldırılarda eğer internet hızınız yüksekse, karşı tarafın size saldıran insanın internet hızından yüksekse birazcık daha kendinizi kurtarabilirsiniz diyebilirim. Ee, mesela benim download'um yirmi beşe elli megabit falan civarında. Eğer router'ımda e, Superonline'ın verdiği router olmasaydı, daha iyi bir router olsaydı e, çoğu hani gene fiber interneti olmayan bir altyapıdan saldırıdan çok rahat bir şekilde korunabilirdim. E, DDoS dediğimiz kavramda ise e, birçok yerden e, saldırı alabiliyorsunuz. Yani bu zombie network denilen bir kavram kullanılıyor bunlarda. E, saldıran tek bir lokasyondan birçok bilgisayara veri gönderiyor. Diyor ki işte şu I P'ye saldırın. E, ve sizin e, yüksek megabitlerde saldırıya maruz kalıyorsunuz. Bu da modeminizin kilitlenmesine, internetinizin durumunuza vesairesine yol açıyor. Peki I P'den bahsettim. Neden? I P bilgisayarınızın e, internette kullandığı adrestir. Yani sizin evdeki e, normal gerçek dünyadaki fiziksel adresiniz gibi I P de internet üzerindeki sizin adresinizdir. Bu I P adresiniz olmadan kimse size saldıramaz.
Yani, e, evinizin adresini bilmeden <laughs> evinizin basılamayacağı gibi aynı şekilde I P'niz bilinmeden sizin, e, bilgisayarınıza saldırı gelemez, internetiniz kilitlenemez. Ben bugün, e, I P'nizi korumaktan bahsedeceğim biraz. E, ondan sonra da bir iki yöntemden bahsedeceğim. I P koruma haricinde, e, DDoS'un, hani özellikle DoS atağı ise, DDoS değilse korumanız için yapabileceğiniz şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle I P'nizi saklamak. Arkadaşlar çoğumuz, e, kendi internet sağlayıcılarımızın verdiği I P'leri kullanıyoruz ve bu I P'ler de genelde dinamik I P, yani modemi kapatıp açtığımız zaman, özet geçmek gerekirse değişen I P'ler. Eğer statik I P istememişsek, e, zaten çözümümüz çok basit. Eğer saldırı altına, e, uğrarsak direkt internetimizi kesip modemimizi kapatıp, hatta, e, bazı yöntemlerde modemin işte kablosunu falan da çekin, tekrar başlatın deniliyor. Yeni bir I P almamızı sağlak, bu sağlamak. E, bunun için de What's My I P sitesini kullanabilirsiniz. I P'nizin değişip değişmediğine bakabilirsiniz. Bu zaten bu işlem komple DDoS, e, saldırısını engellemiş olur. E, saldırın, saldırıyı yapan kişinin size yeni I P'nizi almasına zorlar. Tamam, ilk aşamada bunu çözdük diyelim, acil bir durumda vesaire. Ama bu benim başıma sürekli geliyor. Ben modemi kapatıyorum, açıyorum, sürekli geliyor. Yani bu, bu I P nereden buluyor? I P'nizin bulunabileceği birkaç tane yer var. Günümüzde kullandığımız, çok fazla kullandığımız, bize çok masum gözüken ama aslında bu DDoS saldırılarını yapan, e, işsiz insanların çok sevdiği servisler var. Öncelikle Skype. Skype arkadaşlar gerçekten çok büyük bir güvenlik açığı. E, çünkü e, isim vermeyeceğim ama belli şekillerde Skype üzerinden sizin I P'niz bulunabiliyor ve bunun bulunması gerçekten rahat. E, o yüzden Skype'ınızı kullanmayın mümkünse. Ben mesela kullanmıyorum artık. Çok acil bir işim olduğu zaman ya da biriyle bir şey konuşmam gerektiği zaman falan Skype'ı açıyorum. Öncelikle Skype'tan bahsettim. Skype'ı kullanmak istiyorsanız da, e, aynı şekilde proxy aracılığıyla kullanabilirsiniz. E, bunun kurulumunu şu an anlatmayacağım. İnternette bir sürü rehber var. Aynı şeyi tekrardan söylemek istemiyorum. Sadece Türkçesi Türkçe olarak hani bunun bir opsiyon olduğunu, Skype'ın aslında kullanılmaması gerektiğini söylemek istedim. Ee, diyeceksiniz ki Skype'ın içine bir özellik geldi, I P'mi saklamamı istiyor, orada yazıyor falan. İşe yaramıyor abicim, yaramıyor. Net bak, kameraya bakıyorum senin için, o işe yaramıyor. Ona tıkla ya da tıklama. Adam isterse senin I P'ni Skype üzerinden bulabiliyor. Ha, diyeceksiniz ki Skype üzerinden nasıl buluyor? Skype I D'niz var biliyorsunuz arkadaşlar. Normal isminiz değil, I D'niz. I D'nizi mümkün olduğu kadar insanlarla paylaşmayın. Bilmediğiniz insanları eklemeyin. I D'nizde mümkün olduğu kadar işte LOL hesabınız bilmem nenizin logininden vesairesinden farklı olsun. Benim ki mesela çok alakasız bir şeydi. Yıllar önce kurmuştum. Şansım yaver gitti. Güzel de devam ediyor. Dediğim gibi Skype konusunu geçelim. Skype iyi değil. DDoS Skype'la çok rahat. Skype'ı geçtik. Diyeceksiniz ki başka ne programlar var? Steam.
İnanmayacaksın ama Steam. Evet. Steam her ne kadar korunaklı bir program olarak gözükse de Steam de aynı şekilde I P'nizi e, sonuçta bağlantı kurduğu için kendi serverlarında bulunduruyor. Bir şekilde sizin o kullanıcı adınız eğer bulunursa kullanıcı adınız üzerinden gene I P'niz bulunabiliyor. Bunun da engellemesi işte gene proxy üzerinden yönlendirmeyle vesaireyle bir nebze çözülebilir. Ama gene saldırı yaşıyorsanız, sürekli yaşıyorsanız, Skype'ınızı da kullanmıyorsanız Steam'inizi de kapatmayı deneyebilirsiniz. Steam'i de geçtik. Şimdi geldik. Diyeceksiniz ki abi Skype'ı kullanmadık, Voice I P konuşmak istiyoruz. O zaman TeamSpeak kullanalım. Yani mantıklı çözüm bu değil mi? Değil. TeamSpeak de kullanma abicim. Sen streamersan, sen yayıncıysan, sen vesaireysen TeamSpeak de kullanma. Neden? Çünkü senin TeamSpeak üzerinden I P'ni ele geçirmenin yolları var. Yani orada işte yollarını anlatmayacağım. Dediğim gibi burada insanlara <laughs> size DDoS atması için kolaylık yaratmaya çalışmıyorum. Ama TeamSpeak üzerinden de sizin I P'niz ele geçirilebiliyor. Server'ınız hacklenebilir vesaire olabilir falan. Güzel, yayıncılar olarak TeamSpeak kullanmayı seviyoruz. Bir komünite yaratmayı seviyoruz. Bir arkadaş, or, izleyicilerimizle konuşmayı seviyoruz. Peki ben hala TeamSpeak kullanmak istiyorum. Ne yapabilirim? Şöyle yapabilirsin. En basit çözüm aklıma gelen, ya proxy'den yönlendirmeyi her program için tekrar bir söylüyorum. Aklınızda olsun. Ama her program için kolay olmayabilir. Yöntemleri farklı olabilir. Ama benim aklıma gelen TeamSpeak için en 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 mantıklı çözüm şu oldu ki iki tane TeamSpeak server kullanmak. Bir tanesini izleyicilerinizle paylaşın. Arada sırada oraya uğrayın. Yani gün içinde. Diğerini ise tamamen kişisel tutun, özel tutun. Sadece yayın yaptığınız insanlar oraya girebilsin. O I P, o işte server ismi kimse tarafından bilinmesin ve sadece işte üç beş kişi tarafından bilinsin. Küçük bir server kurun. Bu kadar basit. Böylece o server bilinmediği için zaten sizin I P'niz bulunamayacaktır. Server bilinmiyor zaten. Bu kadar. Net bir çözüm. Ee, peki bunları hani arada sırada gir çık, işte Skype istediğin zaman aç, Steam'iniz lazım olduğu zaman aç falan diyorsun. Peki bununla, bunu işte ne yapacağız? En başta söylediğim. Programları kullandıktan sonra yayına girmeden önce girin What's My I P'ne, I P'nize bakın, modeminizi kapatın, açın ve I P'nizin yenilendiğinden emin olun. Böylece yeni bir I P adresini almış olursunuz ve programlarda kullandığınız I P adresi kaydedilmiş olsa bile hiç olmazsa yayın sırasında başka bir I P kullandığınız için o DDoS saldırısı size gelmeyecektir. Artık kime gidiyorsa ona Allah kolaylık versin diyebilirsiniz. Ee, bunlar dediğim gibi DDoS'un, yani günümüzde en azından benim fark edebildiğim kadarıyla atılan DDoS'ların en büyük sorunları bunlardı. Ee, onun haricinde çözümler yok mu? Ben bu programları kullanmaya devam etmek istiyorum. Hala hala Skype benim için hayatımda çok önemli diyorsanız arkadaşlar V P N alın. Ben V P N'leri tavsiye etmiyorum genelde. Neden? Çünkü Türkiye'nin e, altyapısı, yani altyapı değil de Türkiye'nin yurt dışında bağlantı network'ü zaten iyi değil.
Yani biliyorsunuz Almanya'ya elli ping ile yetmiş ping arası alıyoruz. Amerika'ya zaten aldığımız pingler iki yüzün üç yüzün üzerinde oluyor bazen falan filan. Araya da bir de bir de V P N network'ü girince, hele Türkiye'de server'ı yoksa ya da Türkiye'de server olsa bile o server çok kaliteli değilse aynı şekilde pinginizi gene araya bir e, araya bir şey koyduğunuz için pinginizi arttırabilir. Bazı servisler arttırmıyor, çok kaliteli, bazıları arttırıyor. Ben Türk ben bir iki tanesini denedim, şu ana kadar arttırmayanını bulamadım. Size iyi şanslar dilerim o konuda. Ee, ama kaliteli V P N servisleri var. Kesinlikle V P N'leri e, egale etmek istemiyorum DDoS koruması için. V P N'in size sağladığı şey şu ki sizin I P'nizi e, kendi network içinde tutuyor. Ve kendi network içinde tuttuğu için sizin I P'niz dışarıdan gözükmüyor. Yani Skype vesaire kullanırken zaten o e, V P N'in verdiği I P gözüküyor dışarıda. E, V P N'in verdiği I P gözükünce oraya DDoS atınca zaten V P N'lerin kendi DDoS korumaları var. Ee, ya da network hızları inanılmaz yüksek olduğu için o atılan DDoS saldırısı heh deyip geçiliyor. Peki ben V P N almıyorum. Parasız, parasız çözümlerden bahsettim. Paralı çözümlerde V P N var. Paralı çözümlerden bir tanesi bu e, son zamanlarda yayınlarda gördüğüm DDoS korumalı router. Abicim DDoS korumalı router dediğin şey aslında sana gelen saldırının süzme kapasitesi olan bir router'dır. Bu fazla router'da yok. Ben mesela Link S Y S'nin Archer C sekizini aldım. İçinde baktım DDoS koruması diye bir bölüm var. Ne kadar işe yarar ne kadar işe yaramaz bilmiyorum gerçekten. Çünkü eğer yani elli megabit, elli megabit download, beş megabit upload'lu bir network'ünüz varsa tamam, upload'unuz belki çok sorun yaşayabilir. Genelde de bakın upload çok sorun yaşamıyor. Hatırlatırım. Çoğu yayın yap- yapan arkadaş bunu fark etmiştir ki DDoS saldırısı yerken streaminiz kesilmez. E, DDoS saldırısı yerken genelde pinginiz çok yükselir, internet erişiminiz gider ama upload'unuzda çok fazla sorun yaşamazsınız. Yeterince yüksek bir saldırı aldığınız zaman zaten router'ınızı çökeltir. Yani geçici olarak. Router'ınızı çökelttiği zaman evet upload'unuz da patlar. Ama o noktaya gelene kadar upload'unuzda bir sorun olmaz. Bunun da sebebi işte download'la alakalı bir şey. Ee, <clears throat> down... Neden bahsediyordum ya? Öf, söyleyeceğim şeyi unuttum. <laughs> Neyse. Ee, download'unuz yüksekse bu konudan kaytarabilirsiniz. İşte V P N var dedim. Heh, router'lardan bahsediyordum. Router'ın DDoS korumasından bahsediyordum. DDoS koruması. Ne kadar router'ın içinde DDoS koruması olsa da yeterli e, yüksek bir kapasitede saldırı aldığı zaman router onu işleyemeyebilir. Yani sonuçta router'ların da içinde bir işlemci var. Router'ların da kendi başına bir RAM'leri var vesaireleri var. Router'ın da içinde bir hardware var. Donanım var. Bu donanımın kapasitesini aştığı zaman bu saldırı gene router'ınız kilitlenecektir ve sizin internetiniz gene kesilecektir. Yani filtre olarak işte engellemesi vesairesi güzel bir şey tabii ki, kabul ediyorum ama e, bu saldırılar o kadar büyük kapasitelerde atılabiliyor ki hani maksimumu, evet size atılacak saldırı büyük ihtimalle o kadar yüksek seviyelere ulaşmayacaktır ama maksimumları gerçekten hani çılgın, biliyorsunuz Twitch'i çökerttiler, Steam'i çökertiyorlar ya da Uplay'i çökerttiler vesaire. Bunların hepsi DDoS saldırılarının farklı çeşitleriyle oluyor arkadaşlar. Yani DDoS dediğimiz şey zaten o kadar geniş bir kavram ki. Çünkü sadece servise erişimini erişim engelliyorsunuz. Ya açıklaması bu. Servis erişiminin engellenmesi.
Tamam işte e, bu işte DDoS korumalı routerlardan falan almadan e, ya, ya da bende var nasıl kullanayım falan derseniz. Router'ın içinde birkaç tane özellik var. Hep bütün routerlarda farklıdır eminim. E, onları aktive ediyorsunuz. İşte router belli gelen e, tekrarlanan saldırı şeklinde gördüğü şeyleri engelliyor. Onları filtreliyor. Sizin internetinize geçişini engelliyor falan falan. Ee, bazı routerların içinde kendinden V P N kurulumu var. Ee, bunun da bazı bazı routerlar için yardımcı olabilir. Bu arada routerla modem Türkçe'de çok e, aynı şekilde kullanılıyor. Onu da söyleyeyim. Hani router router deyip farklı bir şeyden bahsediyorsun. Yok abicim, bildiğiniz Türkçe'de modem diye bahsedilebilen şeyden bahsediyorum. Ee, <clears throat> ama yani bunların hepsini e, geçe, geçelim. Abi DDoS niye atıyorsun? Manyak mısın sen? İşsiz misin? Hani çok kapasiten yüksekse gir bir şirkette. DDoS için çalış. DDoS için değil de daha doğrusu networking olarak çalış. Niye insanlarla uğraşıyorsun? Milleti rahat bıraksana. Yayın yapsın millet. Manyak mısın kardeşim? Evet arkadaşlar. Yöntemler bu kadar. Heh, pardon, bir tane daha unuttum. Onu da söyleyeceğim. Eğer saldırının size gelen saldırı DDoS değil, DoS saldırısıysa ee, internetten de biraz araştırarak bahsedebilirsiniz ama genelde Command Prompt'u açıp e, size gelen networkleri takip edip, yani trafiğinizi takip edip başka programlar aracılığıyla bunu yapabilirsiniz ama size gelen e, verileri takip ederekten aynı I P çok fazla tekrarlanıyorsa o I P'yi gidip router'dan banladığınız zaman, yani benim network'üme erişemesin dediğiniz zaman, router'ıma erişemesin dediğiniz zaman e, DoS saldırısını sonlandırabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi DDoS ve DoS farklı şeyler. DoS tek bilgisayardan, DDoS çoklu bilgisayardan atılan bir saldırı. Özet geçelim. Ee, on dakikanın altında video yapayım demiştim. on beş dakika yaklaşıyoruz. Skype, Steam, TeamSpeak. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunları kullanırken dikkatli olun. Mümkünse kullanmayın. Yayın yaparken falan kapalı tutun. Kullanacaksanız ya V P N kullanıyorsunuz ya da proxy kullanıyorsunuz. Proxy ayarları için internette bir sürü rehber var. Bunları unutmayın. Kolay gelsin hepinize. Ben şu ana kadar hiç DDoS yemedim. Ee, bunu söyleyeyim <laughs> öncelikle. Hani bu kadar konuşuyorsun, sana da DDoS atıyorlar mı? Ben yemedim. Ee, ya atamadılar ki atamadıkları zaman zaten farkında olmazsın biri sana saldırıyorsa da. Ya da işte e, o kadar popüler bir insan değilim, bilemiyorum. Ee, buradan da Hodri meydan diyelim arkadaşlar. Ee, hadi bakalım. Eğer çok e, kendinize güvenen varsa orada bana da DDoS atmaya çalışsın. Buradan da gönderiyorum yani. Ee, bana da DDoS atın arkadaşlar. Merak ediyorum gerçekten nasıl atıyorsunuz vesaire. Hem de atın ki beni nereden bulduğunuzu fark edeyim. Diğer arkadaşlara yardımcı olayım. Ee, çünkü beni bulamıyorsunuz <laughs> anlaşıldığı üzere. Ee, bunun da ben hani en çok Skype'a bağlıyorum. Skype kullanmıyorum ee, kesinlikle.
Evet, Hodri meydanımızda DDoS'çulara verdik. Zaten eğer hani benim do, e, ha, e, DDoS'umu da yani I P'mi de farklı sitelerden vesaireden bulabilecek kapasiteye sahiplerse de zaten gitsinler bir yerde çalışsınlar. Böyle DDoS atmak gibi boş işlerle de uğraşmasınlar. Onu da söylüyorum. Ha, bir de bir şey daha söyleyeyim. Bunu da unuttum. Aklıma sürekli bir şeyler geliyor. Yaz yazmalıydım bunları kenara. Ee, arkadaşlar I P logger siteleri vardır. Bunlara dikkat edin. Yani What's My I P de I P logger sitesi mantığıyla çalışır ama I P logger sitesi değildir. Ee, sonuçta siz girdiğiniz zaman kendi I P'nizi görürsünüz. Başka biri göremez. Ee, aynı şekilde bu tasarımla kurulmuş e, I P'nizi zaten her server'a girdiğiniz zaman I P'nizi alıyor ya. E, o şekilde çalışan, bu DDoS atmaya çalışan arkadaşlar tarafından kurulmuş siteler vardır. Böyle saçma sapan linklere tıklamayın. Sonundaki uzantı dot jpeg olsa, bilmem ne olsa, o olsa, bu olsa bile bu tarz sitelerden e, sizin I P'nizi alabiliyorlar. E, bunlara da dikkat edin. Ve son aşamaya geldiysen ve bütün, bütün bu videoda söylediklerimi yaptıysan, hala I P'in bulunuyorsa ve hala DDoS yiyorsan, o zaman demektir ki bilgisayarında bir malware olarak e, adlandırabileceğimiz bir program var. Ve senin I P'ni o saldıran arkadaşa gönderiyor. Formatını at. Bir daha da saçma sapan şeyler yükleme. Hadi benden bu kadar arkadaşlar. Ee, Last Zombie olarak ilk bilgilendirme videomuz bu oldu. Bundan sonra nedir adı altında e, birçok video çekeceğim ama bugün e, bunu çıkartmak istedim. Çok hazırlık yapmamış oldum ama gene de olsun. Çünkü DDoS saldırıları her yerde görülüyor. Ee, ona buna herkese atılıyor. Ben yayınları falan izlerken görüyorum. İnsanlar DDoS atmayın, DDoS atın Allah belasını versin falan diye geziyor. Bu önemliydi. Videoyu beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, kanala abone olabilirsiniz. Böyle teknik bilgileri paylaşırım. Ayrıca sormak istediğiniz şeyler varsa da sorun. Onlarla da ilgili video çekerim. Zaten amacım sizleri bilgilendirmek. Diyecek, e, onun haricinde Facebook'tan beni takip etmeyi unutmayın. Twitch yayınlarımı takip etmeyi unutmayın. Hepsi kanalda bilgiler de var arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz e, o dislike olayını yapın. Aşağı yorum atın. Eksik olduğum bir şey varsa beni bilgilendirmek istiyorsanız, benden daha bilgiliyseniz, eminim ki benden daha bilgilisinizdir. Çünkü ben networking işinde çalışan bir insan değilim. Sadece internetten bulduklarım, okuduklarım ve öğrendiklerimi size aktarmak için bu videoyu çektim. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. DDoS'çuların da ne diyeyim, Allah belasını mı versin? Ta baş, e, başlarına taş mı yağdırsın bilmiyorum. Hadi görüşürüz.